Test altmış dört soru ikiye bakıyoruz arkadaşlar. A B C ve A D eşkenar üçgenler. Yani B açısı altmış, C açısı altmış. Bakın buradaki açılar altmış derece. A açısı dersek, B açısı dersek, bakın C A E de ne olacaktır? A açısı. A B sekiz, A E'yi de kaç vermiş arkadaşlar? yedi. Dolayısıyla A D de yedi olacaktır. Bizden E C istiyor. Burada A'nın karşısı B D uzunluğuyla burada da A'nın karşısı C E uzunluğu birbirine eşit olacak. Şimdi burada B D D C'den büyük olduğu için arkadaşlar A'dan bir dik indirecek olursak bu B D tarafına düşecektir. Dolayısıyla doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört, altmışın karşısı dört kök üç gelecektir. Burada Pisagor yapacak olursak arkadaşlar bakın şu uzunluk bir gelecektir. Dolayısıyla B D uzunluğu beş olduğu için C E uzunluğu da beş olacaktır. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.